Merhaba, basit bir matematik kuralının ardındaki e, şaşırtıcı derecede karmaşık hikayeye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Bayes teoremine, yani inançlarımızı yeni bilgilerle nasıl güncellediğimizi açıklayan o zarif fikre yakından bakıyoruz.
Evet, oldukça temel bir fikir gibi duruyor ama yolculuğu ilginç.
Aynen, elimizdeki kaynaklar da zaten bu teoremin şey, o tartışmalı başlangıcından İkinci Dünya Savaşı'na, oradan modern teknolojiye uzanan inişli çıkışlı yolculuğunu anlatıyor.
Hmm, ölmeyen teori. Adı bile manidar.
Değil mi? Amacımız da şu, başta hor görülen bu fikir nasıl oldu da bu kadar etkili oldu? Yani görünüşte alakasız bir sürü alanla nasıl devrim yaptı? Hadi biraz deşelim bunu.
Başlayalım.
Hikaye bin yedi yüz kırklarda İngiltere'de başlıyor. Rahip Thomas Bayes, Tanrı hakkında rasyonel sonuçlara varabilir miyiz diye kafa yorarken bu kuralı buluyor. Ama sonra ilginç bir şekilde kenara bırakıyor.
Evet, o kısmı biraz gizemli kalmış zaten. Neden yayınlamadığı falan.
Temel fikir de aslında basit gibi. Başlangıç inancı artı yeni objektif veri eşittir yeni, daha iyi bir inanç. E, peki neden bu kadar basit bir fikir bu kadar olay yarattı?
İşte o başlangıç inancı kısmı, yani önsel olasılık denen şey yüzünden. Bayes'in yaklaşımı işe bir tür kişisel tahminle, bir inanç derecesiyle başlamayı gerektiriyor.
Hmm.
Bu da o dönemin, nasıl desem, katı istatistikçilerini, özellikle R A Fischer gibilerini çok rahatsız etti. Matematiğe sübjektif bir sezgi katmak onlara göre kabul edilemezdi.
Yani tamamen objektif olmalı diyorlardı.
Aynen öyle. Bu yüzden teori uzun süre akademik çevrelerde resmen dışlandı. Yani tabu gibi görüldü. Birkaç savunucusu, Harold Jeffreys gibi isimler vardı tabii ama
Ama genel hava olumsuzdu.
çok.
İlginç olan şu ki teori akademik olarak dışlanırken perde arkasında e, acayip işler başarıyor, değil mi?
Kesinlikle en büyük ironilerden biri bu zaten. İkinci Dünya Savaşı, Alan Turing, Enigma şifresi.
Hmm.
Evet.
Meşhur.
Turing'in o meşhur Bambarolistim yöntemi aslında tam da Bayes mantığına dayanıyor. Belki farkında olarak, belki olmayarak ama sonuçta kullanıyor.
Vay canına. Akademi reddederken savaşın kaderini değiştiriyor.
Aynen öyle. Sadece o da değil. Bernard Kaufmann'ın arama teorisi var. Alman denizaltılarının yerini bulmak için. O da Bayesçi fikirlere dayanıyor. Hatta Sovyetlerde Kolmogorov bile topçu atışları için benzer yöntemler düşünmüş.
İnanılmaz bir kopukluk var yani teoriyle pratik arasında ve bu gizli kullanım Soğuk Savaş'ta da sürüyor galiba.
Evet, özellikle riskli ama düşük olasılıklı durumlar için. Mesela Rand Corporation'da Albert Madansky, daha önce hiç olmamış bir şeyin, bir H bombasının kazayla katlama olasılığını hesaplamak için gizlice Bayes kullanıyor.
Hiç olmamış bir şeyin olasılığı nasıl yani?
İşte orada önsel olasılık devreye giriyor. Sıfır kaza var ama yine de ufak da olsa bir patlama ihtimali, bir şüphe payı ekliyorsunuz denkleme. Bu çok kritik.
Anladım.
Sonra A B D donanması var, John Crew'in öncülüğünde. Kayıp denizaltıları Sovyet K yüz yirmi dokuz ve U S S Scorpion'u bulmak için Bayesçi arama yöntemlerini çok başarılı kullanıyorlar. Eldeki veriler, uzman tahminleri, simülasyonlar hepsini birleştiriyorlar.
Yani sadece savaş değil, belirsizlikle başa çıkma sanatı resmen. Peki başka nerelerde görüyoruz bu teoremi? Şaşırtıcı derecede çok yönlü.
Gerçekten öyle. Bell telefon sistemi kullanmış, sigorta şirketleri prim belirlerken aslında farkında olmadan Bayesçi kökleri olan formüller kullanmışlar. Albert Whitney bunu fark etmiş.
Hı hı.
Sonra federalist yazılar var, o meşhur tartışma. Mosteller ve Wallace yazarlarını doğrulamak için istatistiksel olarak Bayes kullanmışlar. Hatta işin ilginç tarafı John Tukey gibi kamuoyu önünde Bayes'e mesafeli duran biri bile seçim sonuçlarını tahmin ederken gizlice kullanmış.
Tıp alanındaki etkisi de çok büyük olmuş galiba, Cornfield'ın çalışmaları.
Kesinlikle. Jerome Cornfield özellikle deney yapmanın zor olduğu durumlarda, mesela sigara akciğer kanseri ilişkisi gibi, gözlemsel verilerden nedensellik kurmak için Bayes mantığını kullandı.
Evet.
Sigaranın kansere, yüksek kolesterolün kalp krizine yol açtığını göstermesi halk sağlığı için devrimdi. Neden-sonuç ilişkisi kurmak, sadece korelasyon değil.
Ve sonra bilgisayarlar, her şey değişiyor.
Aynen öyle. Hesaplama gücü patlayınca, özellikle doksanlarda M C M C gibi yöntemler popülerleşince, eskiden çözülemeyen karmaşık Bayesçi modeller çalıştırılabilir hale geldi.
Baraj yıkıldı diyorsun yani.
Gibi bir şey, evet. Bugün artık her yerde. Spam filtreleri, Amazon önerileri, sürücüsüz arabalar, yapay zeka, makine öğrenimi, genetik, dil çevirisi. Say say bitmez.
Ne yolculuk ama. Dini bir meraktan doğuyor, akademik dışlanma yaşıyor, savaşlarda gizlice kahraman oluyor ve sonunda dijital çağın görünmez ama temel bir parçası haline geliyor.
Gerçekten inanılmaz. Özünde Bayes bize şunu söylüyor. Belirsizlikle nasıl başa çıkarız? Yeni kanıtlar gelince fikirlerimizi nasıl mantıklı güncelleriz? Bunun için bir çerçeve sunuyor. Bir zamanlar reddedenlerin bile bugün değerini kabul etmesi de ilginç tabii.
Aslında bu sadece bilim insanları için değil, hepimiz için geçerli bir düşünme biçimi. Yani bilgi bombardımanı altında yaşarken kanıtlara bakıp fikirlerimizi nasıl ayarladığımızı anlamak çok değerli bir beceri.
Kesinlikle. Ve işte size son bir düşündürücü not. Kaynaklarımız diyor ki, acaba Bayes teoremi beynimizin dünyayı nasıl modellediğine dair bir metafor olabilir mi?
Hmm, nasıl yani?
Yani beynimiz de sürekli önsel beklentilerini, hani o başlangıç inançlarını, duyusal verilerle yani yeni kanıtlarla birleştirerek mi çalışıyor? Bu basit kural belki de bizim öğrenme ve anlama şeklimizin ta kendisidir.
Üzerine düşünmeye değer gerçekten.